İzleyiciler az çok artın aslında öğrendi hangi zeytinyağı, işte hangisi gerçek sahte ama gene de çok bizim gene de anlayabileceğimiz bir şey değil galiba. Çok pratik bir şey. Zeytinyağı alırken gerçekten neye dikkat edelim?
Zeytinyağı alırken hakikaten şunlara dikkat etmemiz lazım Asuman Hanım. Zeytinyağı donar. Zeytinyağı gerçek zeytinyağı donar. Bize ne yaptılar? Paketlerde berrak gözüküyorsa, albenili gözüküyorsa, şeffaf gözüküyorsa, çok böyle tek düze renkse o iyidir. Hayır, bu yanlış. Bakın, ayçiçek yağlarını, mısır yağlarını, palm yağlarını o hale getirmek için, plastik kaplara koymak için ekstra ekstra işlemler yapılıyor. Bakın, sırf palm yağından örnek vereyim Asuman Hanım. Palm yağları kan rengine benziyor. Kan rengine. Siz kan renginde bir kıpkırmızı bir yağ koysanız kimse almaz. Çünkü irrite edici gelir. O palm yağını raflara koymak için içerisine çamaşır suyu kalıntıları koyuyorlar. Aromatik hidrokarbonlar koyuyorlar. Kostik yani artıcı beyazlatıcı koyuyorlar. Siz artık ona sağlıklı yağ diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Zeytinyağı alırken de şatafatlı tek düze duranları almayın. Mat alacaksınız. Mat olanları alacaksınız. Buzdolabına koyduğunuz zaman donan zeytinyağlarını alacaksınız. Bizim halkımız ne yapıyor? Markete gidiyor. Ay o zeytinyağı mat duruyor. O zeytinyağı donuk duruyor. Ben onu almayayım.
Ama tenekede çok da tenekede olan da var, göremiyoruz.
Tam görülebilenleri söylüyorum.
Evet, görülebilenleri. Teneke için ne diyeceksiniz?
Teneke, zaten teneke için alınması lazım. Etiket okuyacağız. Soğuk sıkım ya da birinci hasat ya da sızma. En kötü sızma ve asitlik derecesi düşük olanları alacağız. Düşük asitlik seviyesinde kesinlikle 0,2-0,3, maksimum 0,2-0,3 0,4 civarlarında, 0,5'e kadar gidebilirsiniz.
Düşük kaç?
Hani biri geçmesin, o mantıkta söylüyorum. Bir de Riviera almayacaksınız. Riviera yüksek ısıda işlem yapılmıştır. Riviera kesinlikle önermiyorum. Bu konulara dikkat edilirse çok çok önemli. Plastik kaplarda alıyorsanız da az önce belirlediğim kriterler. Donacak, mat gözükecek ve çok berrak, çok şeffaf durmayacak.
Plastiği aldık, evde cama aktaralım mı?
Kesinlikle. Ne kadar plastikte kalırsa o kadar bisfenol A dediğimiz maddeler işin içerisine girebiliyor.
Kalmasın içinde.
Zeytinyağı yıllarca bu ülkede aşağılandı, hor görüldü. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman şarkıları çıkartıldı.
Evet, şu an.
Bunun iki tane bilinçaltımıza mesaj veriyor Asuman Hanım. Bir, zeytinyağı tüketmeyelim. Onun yerine ayçiçekleri, margarinleri, mısır yağlarını koyalım ki bunlar toksiktir. İki, ben köylüye efendim diyemem aman. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Köylü milletin efendisidir diyor. Burada minik minik Mustafa Kemal'e bir karşı duruş, bir itiraz vardır. Ve zaten bu şarkıyı besteleyen Mustafa Sarısözen ismini verdiğimiz kişi de TRT1'de 1131 numaralı arşivde, TRT1 arşivlerinde 1131 numarayla arşivde durmaktadır. Mustafa Sarısözen de bir ABD ajanıdır.
Onu da not olarak söylemiş olalım. Peki Evime hiç ayçiçek yağı almasam olur mu? Bütün ihtiyaçlarımı evimde, kızartmam, şuyum buyum, zeytinyağı ile yapabilir miyim? Tabii ekonomik olarak biraz daha rahat durumda olanlar için soruyorum bunu.
Tabii çok da güzel olur. Çok da güzel olur. Bakın yıllarca insanlara zeytinyağıyla kızartma yapılmaz. Zeytinyağı çabuk bozuluyor. Ay efendim zeytinyağıyla kızartma olur mu? En güzel kızartma zeytinyağıyla olur. Çünkü bizim dumanlanma noktası dediğimiz bir nokta var. Dumanlanma noktası o yağın artık trans yağ formuna geçme ve mavi bir buhar çıkartmaya başlar. Böyle bir buhar çıkartmaya başlar. Ondan sonrasını istemiyoruz. Ondan sonraki dereceleri. En çok kızartmaya en çok dayanan yağ, yani dumanlanma noktası en yüksek yağ hangisi biliyor musunuz Asuman Hanım? Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı. Tabii ki soğuk sıkım zeytinyağını kızartmada kullanmayın. Sızma kullanın ya da Riviera kullanın. Mesela Riviera, normalde salatalara Riviera önermem.
Önermediğiniz yağ kızartmada kullanın.
Kızartmada kullanın. Kesinlikle öyle ama kesinlikle ayçiçek ve mısır yağı evime sokmadan da harika bir yaşam olur. Daha da iyi olur efendim. Daha da sağlıklı olursunuz. Zeytinyağını da kızartmada kullanabilirsiniz. Tereyağı kızartmaya daha az dayanıklıdır. Ama ben tereyağını sade yağ haline getirirsem, yani laktozdan ve kazeinden arındırırsam sade yağ, yani ghee yağı diyoruz biz ona. Ghee yağı da kızartmaya çok dayanıklıdır. Ghee yağından da yapabilirsiniz. Ghee yağı yani sade yağ D vitamini deposudur, A vitamini deposudur. İnsanlar kışın D vitaminleri çöküyor yerlere, 5 D vitaminiyle 10 D vitaminiyle dolaşıyoruz. Sade yağ yedikçe de aynı zamanda D vitamini seviyeniz de yükselir, A vitamini seviyeniz de yükselir.
Çok kısa şunu soracağım. Şu an aklıma geldi. Ben ne üflüyorum? İzleyicilerimiz bilirler. Neylerimi ne yapan şeyimiz, üstadımız fındık yağı ile yağlamamı önerirdi.
Evet.
Ama mutfaklara da giriyor fındık yağı.
Evet, mutfaklara da giriyor.
Onun özelliği nedir?
Fındık yağı omega 9 kaynağıdır. Bir yağlı tohum yağıdır. Omega 9 kaynağıdır. Cildi güzelleştirir. E vitamini kaynağıdır. Fındık yağı, çörek otu, keten tohumu yağları, bunları öneriyorum. Ama önermediklerim aşırı rafine olmuş kanola yağı, palm yağı, mısır yağı, ayçiçek yağı. Bunları kesinlikle önermiyorum. Türkiye'deki mısırları önermemenin en büyük sebebi şu Asuman Hanım. Türkiye'deki mısırların gidin Edirne tarlalarına, gidin Trakya tarlalarına, Cargill ve Monsanto ailelerine ait. Bunlar GDO'lu mısırlardır. Bunlar paketlerde şatafatlı dursun diye içerisinde kostik ve artizanlar kullanılıyor. Bununla alakalı minik bir makaleden bahsedip sözlerime son vereyim. Erkek kurbağalara iki tür erkek kurbağa ayarlanıyor. 6 ay boyunca bir grup erkek kurbağanın diyetine saf zeytinyağı veriliyor. Diğer erkek kurbağalara mısır yağı veriliyor. 6 ay sonra erkek kurbağalar incelendiği zaman mısır yağıyla ve GDO'lu yağla beslenen erkek kurbağalar arasında davranış bozuklukları ve cinsel kargaşa meydana geliyor. Erkek kurbağa erkek kurbağasına, kendi akranına cinsel istek duyduğu belirleniyor. Zeytinyağı kullanan da ne beyin hasarı, ne ruhsal sıkıntı, ne de cinsel kargaşa olmadığı ortaya çıkartılıyor. Yani yediğimiz gıdalar Cinsel tercihlerimize kadar etkileyebiliyor. Amacım kimsenin cinsel tercihini sorgulamak değil. Herkese saygım var ama ne yiyorsak o yüz lafına da gelmemiz lazım.
Peki hemen mutfakta sıvıları tarıyorum. Salataya, yemeklere kattığımız sirkeye geleyim.
Evet.
Üzüm sirkesi, elma sirkesi, aluç sirkesi. Şimdi aklıma bunlar geliyor. Artık doğalını ona hiç girmeyelim. İşte analı olacak vesaire. Az çok izleyicilerimiz biliyor hangi sirkeyi mümkünse evinizde yapın.
Evet.
Yapılmış alın. Ayrı konu. Ya bunları hepsinin bir faydası var ama ne zaman hangisini kullanalım, ne önerirsiniz?
Tabii çok önemli. Ben bir de bunlara pirinç sirkesini eklemek istiyorum ve ilk defa sizin kanalınızda bir bilgi vereceğim Asuman Hanım.
Tamam.
Elma sirkesini kullanmak isteyenler. Ben dizlerim çok ağrıyor. Kendimi uyuduğum halde yorgun uyanıyorum. Genel bir ruh hali yorgunluğu var diyorsanız elma sirkesi. Çünkü elma sirkesi içerisinde malik asit içerir. Peki malik asit ne yapıyor? Malik asit Krebs döngüsüne, enerji döngüsüne, Krebs döngüsüne katılıyor. Daha temiz ATP üretmemizi sağlıyor. Bakın şöyle söyleyeyim bu örneği. Ben burada bir tane hazır toz kahve bir de muz getirdim. Her yediğimiz gıda aslında vücudumuzda çöp çıkartıyor. Bu muz %0.03 oranında çöp çıkartıyor. %0.03, bu %3 oranında çöp çıkartıyor. Ne fark var ya diyebilirsiniz ama %0.03 ile %3 arasında 1000 kat fark var. Yani bu toz kahve benim vücudumda mitokondrilerime 1000 kat daha fazla çöp çıkartıyor. Bu muz 1000 kat daha az çöp çıkartıyor. Bu maksadı nereye bağlayacağım? Eğer ki çöp birikirse yorgun hissederiz, argın hissederiz, bitkin hissederiz. Elma sirkesi malik asit içeriğinden dolayı çöp çıkartılmanı daha temiz enerji üretimine sağlıyor. Yani bir araba düşünün, arkasından çok egzoz çıkartıyor. Bir araba düşünün, çok az daha egzoz çıkartıyor. Üzüm sirkesi resveratrol kaynağıdır ve kuersetin kaynağıdır. Resveratrol özellikle kalp damar hastası ya da işte damar tıkanıklıkları konusunda çok iyidir üzüm sirkesi ve resveratrol aynı zamanda anti-aging yani gençlik iksiri, gençlik olarak da fayda sağlar. Alıç çok severim ve çok kullanırım. Alıç özellikle kalp damar hastasıysanız, özellikle damarlarda kireçlenme, yağlanma, damar problemleri, selülit varsa kesinlikle alıç. Alıç çok kıymetlidir. Kendisi zaten bir meyvedir. Küçük sarı sarı topçuklardır böyle. Alıcı çok kıymetli, kıymet veriyorum. Bir de pirinç. Pirinci ben en çok neyde kullanıyorum? Pirinç sirkesi yapılan birçok çalışmada Asuman Hanım, hani artık hepimiz korkuyoruz ya, brokoli yiyeceğim ama domates yiyeceğim ama tarım zehirleri var. Glifosat çok fazla var. Glifosatı en çok gıdalardan uzaklaştıran sirkelerden bir tanesi pirinç sirkesi.
Pirinç sirkesi. Yani pestisitlerden mi uzak etkisinden?
Kesinlikle öyle. Pestisitlerden, onun modern adını biz tarım ilacı diyoruz. Ben tarım ilacı değil, tarım zehiri diyorum. Böceği öldüren bizi de öldürüyor. Böceği anında öldürüyor. Bizi daha kronik, daha uzun vadede öldürüyor. Sebzenizi, meyvenizi Önce karbonatlı suda 7-8 dakika, sonra pirinç sirkesinde durularsanız pestisitlerden, tarım zehirlerinden büyük oranda arındırırsınız. Özellikle mutfak sebze ve meyve reyonlarında kesinlikle pirinç sirkesini öneriyorum.
Tamamdır. O da güzel. Hemen bir enginarı sormak istiyorum. Ben de bu ara yedim. Çok da böyle enginarı aşırı konuşmuyoruz sanki.
Evet.
Yani şu enginar aşırı faydalı ama sirkesi de var galiba enginarın.
Tabii sirkesi de var.
Enginarın faydası ile ilgili, yani daha çok tüketmemizi teşvik edecek birkaç şey söyler misiniz?
Tabii ki, tabii ki Asuman Hanım. Zaten nedense sağlıklı olanlar konuşulmuyor. Sağlıklı olanların reklamı yapılmıyor ama toz kahve reklamı görebilirsiniz. Ama margarin reklamı görebilirsiniz. Farklı zararlı şeylerin reklamını görebilirsiniz. Bubble tea reklamı görebilirsiniz. Ama sağlıklıların reklamı yapılmıyor. Ben tereyağı reklamı göremiyorum. Zeytinyağı reklamı göremiyorum. Çok az, nadir ya da enginar reklamı göremiyorum. Enginar,
Riviera reklamı görüyorduk. O da çok önermediğiniz zeytin.
Riviera reklamı görüyorduk. O da önermiyorum.
Evet. Hı hı.
Kesinlikle önermiyorum. Enginar karaciğer yağlanmasını bitirir. Enginar karaciğer fonksiyonlarını. Bizim karaciğerimizde faz 1, faz 2, faz 3 evresi dediğimiz 3 tane evre var. Bunlar detoks evreleri. Bu detoks maydanoz karıştır, limon karıştır değil. Kendi bünyemizin yapmış olduğu detoks ve faz 1, faz 2, faz 3 evrelerinin bir uyum içerisinde çalışması lazım. Şöyle düşünün Asuman Hanım. Bulaşık yıkıyor iki kardeş. Bir kardeş sabunluyor, bir kardeş duruluyor. Eğer sabunlayan kardeş çok hızlı sabunlarsa durulayan kardeş üzerinde stres birikmeye başlar. İşte enginar bu karaciğerin detoks evrelerini düzgün çalıştırıyor. Karaciğer yağlanmasını azaltıyor. Karaciğer kanserini azaltıyor. Akciğer kanserine çok destek oluyor. Karaciğerinizi organlarınızdan çıkarsanız, karaciğerinizin bir parçasını kesseniz karaciğer kendini en çok yenileyen organ. Hemen kendini tamamlıyor. O kendini tamamlama olaylarını çok hızlandırıyor. O yüzden bol bol enginar tüketelim. Portakallı enginar yapabilirsiniz. Az az patatesle, bezelyeli yapabilirsiniz. Bir de üstüne karabiber ve çörek otu dökerseniz enginarın faydasını arttırırsınız. Özellikle çörek otu.
Aslında karaciğere iyi gelecek gıdaları tükettiğimiz sistemi toparlıyoruz aslında.
Sistemi toparlıyoruz. Çünkü ben bir tane kurabiye de yesem, bir tane cheesecake de yesem, bir tane ceviz de yesem elinde sonunda karaciğerle muhatap oluyor. Karaciğerde işlem görüyor. O karaciğerin fonksiyonlarını en çok arttırmak için de enginar, brokoli, kuşkonmaz, karnabahar, sarımsak çok kıymetli. Bunlar bol bol yenecek efendim.
Hemen süte geleyim. Sıvıları enginara geçtim sıvılar bitmeden. Şimdi bir şöyle bir şey deniyor. İneğin sütü insana iyi gelmez. Anne sütü zaten <laughs> çocuklara iyi gelir. Tüketilmesi gerekir. O ayrı hamilelik döneminden sonra.
Bu bizim kafamızı karıştırıyor. Yani bazıları süt içmiyor. Gerçi alerjik etkileri de var sütün ama inek sütü alerjisi oluyor galiba.
Var.
Ama sütle ilgili ne diyeceksiniz? Ya da içeceksek hangi sütü içelim?
Tabii. Şimdi Asuman Hanım şöyle alerjiler kısmına geleceğim.
Hı hı.
Orada çok fazla katkı maddesi katıldığı için de alerjileri çok fazla arttırıyor.
Hı hı.
Şimdi gözlerimizi kapatalım, şöyle bir hayal kuralım. Bir insanla bir ineğin aynı anda doğum yaptığını düşünün. 5 ay sonra insan yavrusu ne kadar büyüyor, inek yavrusu ne kadar büyüyor. Bir bebeğin 5 aydaki büyümesine bakın, bir inek yavrusunun 5 aydaki büyümesine bakın.
Hı hı.
İnek yavrusu çok çok daha hızlı büyüyor. Çünkü ineğin sütün içindeki bileşenleri kendi yavrusunu hızlı hızlı büyütmek için.
Evet.
Ama insanın bu kadar hızlı büyümeye ihtiyacı yok. Ve bu kadar fazla hızlı büyüme kanserleşme yapar insanda. Kanserleşme yapar, farklı sıkıntıları meydana getirir. Bir kere bizim bu kadar hızlı büyümemize ihtiyacımız yok. Bizim hızlı tamir tadilata ihtiyacımız var.
Şimdi yanlış anlaşılmasın ama anne sütüyle ilgili burada diyeceğiniz bir şey var mı?
Anne sütü bambaşka.
Ha, bambaşka hani.
Anne sütü bol bol en az 2 yaşına kadar anne sütü verilsin.
Hı hı. Hani bir yanlış anlama olmasın. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Anne sütü şifadır. Hatta ben şunu iddia ediyorum. Anne sütünü ne dediler? En az 6 ay, en az 2 yıl emzirin, 24 ay emzirin ve bebek mamalarına geçmeyin demek istiyorum. Ben burada endüstrileşmiş inek sütlerinden bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Birinci olarak çok fazla hormon kalıntısı içerebiliyor. İkinci olarak da artık ineklerimiz çayırda çimende gezmiyor. İneklerimiz fabrika ortamlarında, o inekler bol bol tahılla, bol bol tahıl kalıntılarıyla. Asuman Hanım, inekler tahıl sindiremiyor, biliyor musunuz?
Hı.
İnekler çayır, çimen, taze ot yemesi lazım. İneklere bol bol tahıl verdiğiniz zaman ineklerin midesinde enterobakter ismini verdiğimiz bakteriler üretmeye başlıyor. İnekler sindiremediği için mide ve bağırsaklarında bakteri ve hastalıklar ürüyor. Bu sefer de ben o hastalıkları yok edeceğim diye bol bol antibiyotik dayıyorsunuz. Antibiyotikli süt içiyorsunuz. O yüzden de inek sütlerini ben önermiyorum bu anlamda. Bir diğeri de biyolojik olarak da şöyle bir sistemimiz var Asuman Hanım. Bir bebek doğduğu zaman 2-2,5 yaşına kadar sütü sindiren laktaz enzimini çok yoğun şekilde barındırıyor. 2-2,5 yaşından sonra sütü sindiren enzimimiz azalıyor. Yani yaratıcımız ya da doğa bize diyor ki tamam artık yine süt içmeye, diğer gıdalara geçmen lazım. Biz ne yapıyoruz? 5 yaşında 10 yaşında süt vermeye devam ediyoruz. Büyüsün büyüsün diye. Bu çok yanlış bir...
Gerek de yok.
Gerek de yok. Kesinlikle öyle. Bunu doğayı izleyerek de birkaç bilgi elde edebiliriz. Bir kediyi düşünün. Kedi yavrusu annesini 3-5 ay emdikten sonra süt emmeyi bırakır. Gidip de başka bir canlının sütünü emmez. Bir gidip de yeni doğum yapmış bir kedinin sütünü yetişkin bir kedi emmez. O yüzden de süt bir noktadan sonra faydadan çok zarar vermeye başlıyor. En büyük handikapımız ne Asuman Hanım? İşte kalsiyum kaynağı, kalsiyum kaynağı. Süt kalsiyum kaynağıdır diyen kim biliyor musunuz? İlaç şirketleri ve reklam Propagandaları. Süt kalsiyum kaynağı değildir. Evet, kalsiyum oranı çok yüksek ama kalsiyum kaynağı değil. Çünkü bir kalsiyum kaynağının bizim için emilebilir olması ya da bizim için faydalı olabilmesi için veriminin çok yüksek olması lazım. Verim dediğimiz şey onun emilebilir oranı. Sütün mesela dişlerimiz çok ciddi bir kalsiyum deposu değil mi? Sütün kalsiyum kaynağı olabilmesi için kalsiyum fosfor oranının birebir olması lazım. Muzunuzu bir alabilir miyim?
Buyurun.
Yani sütte 1 gram kalsiyum varsa 1 gram da fosfor olması lazım. Kalsiyum fosfor dengeli olması lazım. Endüstriyel sütlerde, özellikle de büyükbaş hayvan sütlerinde 1 gram fosfor varken 3-4 gram kalsiyum oluyor. Bu kadar kalsiyum önde gittiği için de kanımızda emilemiyor. Tam tersine bizim kendi kemiklerimizden kalsiyum çaldırıyor. Menopoza giren hanımlara ya da kemik erimesi olan insanlara diyorlar ki süt iç, süt iç. Tamamen külliyen bir hedef şaşırtmadır. Bugün Google'a yazın, en çok kemik erimesi yaşayan ülkelere bakın. Türkiye gibi, Danimarka gibi ya da süt ürünü fazla tüketen, sütü süt olarak içen ülkelere bakın. En çok kemik erimesi onlarda vardır. O yüzden ben kesinlikle endüstriyel sütlere önermiyorum. Ben süt içmek istiyorum, süt benim lezzetimdir diyenlere de keçi, koyun, jersey gibi küçükbaş hayvan sütleri, özellikle keçi koyun öneriyorum.
Sindirmesi de kolay.
Sindirmesi de daha kolay.
Rahatsız etmez.
Laktoz oranı daha düşük. Peki bu şeyler ne kadar arttı? Bu alerjiler niye bu kadar arttı? Sütten dolayı değil efendim. Alerjilerin bu kadar artmasının en büyük sebebi içerisindeki antibiyotikler, laktoz oranının çok fazla artması ve hayvanların kimyasallarla beslenmesi. Ondan dolayı.